Ajansı'ndan da şu an olay yerinde e, yerinden yansıyan ilk görüntüleri görüyorsunuz. Ekranlarınıza geliyor. Valilikten henüz bir açıklama yok. Net kesin bir bilgi yok. Ölü ya da yaralı sayısını bilmiyor. Ajansı'ndan da şu an olay yerinde e, yerinden yansıyan ilk görüntüleri görüyorsunuz. Ekranlarınıza geliyor. Valilikten henüz bir açıklama yok. Net kesin bir bilgi yok. Ölü ya da yaralı sayısını bilmiyor. Ajansı'ndan da şu an olay yerinde e, yerinden yansıyan ilk görüntüleri görüyorsunuz. Ekranlarınıza geliyor. Valilikten henüz bir açıklama yok. Net kesin bir bilgi yok. Ölü ya da yaralı sayısını bilmiyor. Ajansı'ndan da şu an olay yerinde e, yerinden yansıyan ilk görüntüleri görüyorsunuz. Ekranlarınıza geliyor. Valilikten henüz bir açıklama yok. Net kesin bir bilgi yok. Ölü ya da yaralı sayısını bilmiyor. Ajansı'ndan da şu an olay yerinde e, yerinden yansıyan ilk görüntüleri görüyorsunuz. Ekranlarınıza geliyor. Valilikten henüz bir açıklama yok. Net kesin bir bilgi yok. Ölü ya da yaralı sayısını bilmiyor. Ajansı'ndan da şu an olay yerinde e, yerinden yansıyan ilk görüntüleri görüyorsunuz. Ekranlarınıza geliyor. Valilikten henüz bir açıklama yok. Net kesin bir bilgi yok. Ölü ya da yaralı sayısını bilmiyor.